Yaklaşık iki yıldır bir milyon yüz bin liralık alacaklarının peşine düşen Kamyon ve TIR Motorlu Taşıyıcılar Kooperatif üyesi kamyoncular alacaklarını alabilmek için fabrika önünde nöbet tutmaya başladı. Fabrikanın iki yıl boyunca Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki işlerine malzeme taşıyan kamyoncular, yaz kış bayram seyran demeden verdikleri hizmetin karşılığını alabilmek için fabrika yöneticileriyle görüşmelerine rağmen alacaklarını tahsil edemeyince çareyi fabrika önünde nöbet tutmakta buldu. Fabrika konkordato ilan ettiği için alacaklarını tahsil edemeyen kamyoncularla birlikte fabrika önüne giden ve burada sorunlarına çözüm bulacak yetkili arayan Kamyon ve TIR Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Orhan Yılmaz'ın görüşmeleri de sonuçsuz kaldı dedi.
Mallarını eksik te- teslim etseydik bizi daha kötü yaparlardı. Mallarını teslim ettik, hizmeti yerine getirdik. İki yıldır bir trilyon yüz milyar lira benim bu fabrikada alacağımız var. Arkadaşlarımın hakları var. bir trilyon yüz milyar lira. Konkordato ilan ettik dediler. Bugüne kadar bana bir tek kör kuruş, bir lira ödeme yapmadılar. Yazık günah, benim arkadaşlarımın bağkurları var, vergi dairesine borçları var. Her yıl yapmakta olduğumuz muayenede eğer biz bedelini ödemezsek ya da bir kör kuruş borcumuz varsa muayene yapamıyoruz. Ama iki yıldır da paramızı alamıyoruz içeride. Konkordato adı altında bir şey çıkarttılar sevgili dostlarım. Benim devletimden ricam. Ya eğer bizleri gerçekten fabrikacını düşünüyorsan bizi de düşün abi. Ben hizmet sektörüyüm, mal satmadım, hizmet yaptım. Gelin bizim paramızı verin, alacaklı olun fabrikadan ya. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın hamasetli konuşmuyorum ama canımız buraya geldi artık. İki yıldır bir trilyon yüz milyar lirayı bekleyebilecek baba yiğit Düzce'de varsa söylesin ya. Düzce Kamyon ve Tır Kooperatifi iki yıldır bekliyor. Sayın Valim, Sayın Defterdarım, bak ben bunların vergilerini ödedim. Peşin vergilerini ödedim. K D V'lerini ödedik. Vergisini ödedik. Kazanç vergisi adı altında ama biz daha kazanamadık. Yani kim duyacak? Ticaret Oda Başkanım, Sayın Başkanım. Allah'ınız varsa şu fabrikalar üçüncü O S B, beşinci O S B bilmem ne ya. Yapmayın ya. Böyle çürük çarık fabrikalara getirip de anamız ağladı. Bundan sadece mağdur olan Düzce Kamyon ve Tır Kooperatifi değil, bütün hepsi var.
Devletin makamlarına da seslenen Orhan Yılmaz, devlet konkordato ilan eden firmaları düşünüyorsa bizi de düşünsün diyerek şunları söyledi.
Bir buçuk trilyon lira benim bekliyor. Bir, bir, bir trilyon yüz milyar liranın bana iki yıldaki kaybını lütfen birisi söylesin.
Ne yapacağınız peki?
Biz artık dayanamaz. Yapacağımız tek şey arkadaş, sesimizi duyurabileceğimiz yere kadar bu fabrikaya giriş çıkış yapılmayacak kardeşim.
Orhan Yılmaz fabrikanın üretime devam ettiğini belirterek fabrika çalışıyor, fabrika üretim yapıyor, fabrika sahipleri İstanbul'da tatillerini yapıyorlar. Ama biz alacaklarımızı isteyince bilmem ne fabrika konkordato ilan etmiş, hiçbir şey yapamazsınız diyorlar. Nasıl yapamıyoruz? Bizim mağduriyetimizi giderecek kimse yok mu? Hani kimsesizlerin sesi olacaklardı. Bizim kimsemiz yok mu? Kimse yok mu burada? Bir Allah'ın kulu ne yapıyorsunuz bu insanlara günahtır diyemeyecek mi dedi.
Fabrika üretim yapıyor. Beyefendiler şeyde İstanbul'da. Oh tatillerini yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Fabrika Konkordato ilan etmiş, hiçbir şey yapamazsınız. Nasıl yapamıyoruz kardeşim? Bizim yani mağduriyetimizi giderecek kimse yok mu? Hani kimsesizlerin sesi olacaktı, bizim kimimiz yok mu? Kimse yok mu burada yani? Bir Allah'ın kulu ya ne yapıyorsunuz? Bu insanlara günahtır diyemeyecek mi yani? Buramıza geldi. Artık son noktaydı bu. Yemin ediyorum yani başkaları gibi üzerime benzin döküp yakasım geliyor yani. Bazen ben derdim ya bu nasıl yapıyor bu insanlar? Demek ki cinnet böyle bir şey. Sen bugüne kadar affedersin Düzce'de hizmet alacaksın. Düzce'ye geleceksin, en müstesna yere kuracaksın. Kimse sana bir şey diyemeyecek. Ama Düzceli'ye de bu zulmü reva göreceksin. Diyemeyeceksin ki arkadaş ya o hizmet sektörüdür, biz mal almadık onlardan. Hizmet yaptılar. Adam bizim gece gündüz göz nuru döktü. İşimizi, hizmetini yerine getirdi. Paralarını ödeyelim, şunları bir yapalım diyemeyeceksin. Ama çok büyük mal varlıklı Şuko'nun malları içeride. Şuko geliyor, malını alıyor gidiyor rahatlıkla.
Düzce Kamyon ve Tır Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi üyesi kamyoncular iki yıldır alamadıkları bir milyon yüz bin T L alacaklarını alıncaya kadar fabrika önünde beklemeye devam edecek.
Kendileri de beyefendiler yukarıda duruyor. Efendim açmaya telefonla kalksan o kadar da kibarlar ki. Yani hiç de bir şey söyledikleri de yok. Tamam biz bakarız. Şu anda kayyumda. Kim kayyum? Kayyum kim? Niye bizi çağırmıyor? Niye demiyor ki arkadaş derdiniz nedir görelim diye?
Bugüne kadar görüşen de olmadı.
Yok. Yok abi. Açıyoruz telefon. Tamam diyor, şu tarihte bilmem ne yapacağız. Bakın devletimin yaptığı büyük bir yanlışlık var. Bu yanlışı devletim şöyle yapıyor. Bizim gibi mağdurları görmüyor. Ya da bizim gibi belki küçük yüz lira, elli lira ya nalet olsun diyor adam. Ama bir trilyon yüz milyar lira alacağı olan hizmet sektöründeki insanlara cinnet getirtiyor. Bu yanlıştan bir an önce dönülmeli. Toparlanılmalı. Bunlar acaba bu ülkeyi böyle mi geriyorlar? Ödeme yapmayalım bu insanlar. Biz bugüne kadar onun için durduk. Dedik ki ya arkadaş bir dünya sıkıntısı var ülkemizin. Gelin elimizi taşın altına koyalım, sabır edelim, sabredelim, sabredelim. Cinnet getirttirdiler artık. Artık yapacağımız bir şey yok. Kim varsa gelsin. Ticaret Oda Başkanımı da bekliyorum buraya.
İlgili kim varsa Sayın Valimi de bekliyorum, belediye başkanımı da, bu insanlar hepinizin. Ben burada sadece bir müdürlük yapıyorum, başkanlık yapıyorum. Bugün varım, yarın yokum. bir trilyon yüz milyar lira resmi alacağımdır, alacağımızdır. Ödeme yapılmamıştır. Bu insanlara ödenecektir. Hala kuruş ödeme yapamadım. Onların yüzünden. Ödesinler paramızı. Bizim istediğimiz bu. Başka kimseyle zorumuz, derdimiz de yoktur.